Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte QNB Finansbank ATM'sinden kredi borcu nasıl ödenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Kartsız olarak ATM üzerinden kredi geri ödemesi yapmanız için TC kimlik numaranızı ve cep telefonu bilginizi bilmeniz yeterlidir. Kartsız ödeme yapmak için ATM üzerinden ana menüden fatura ve ödemeler, kredi borcu ödeme adımlarını izleyebilir. İster kartlı ister kartsız ödemelerinizi bu adımları takip ederek kolaylıkla gerçekleştirebilir. Ödemelerinizi QNB Finansbank ATM'lerinden herhangi bir işlem ücreti alınmadan gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.